Merhaba arkadaşlar, bu videoda Doptest işlemlerini göstereceğim. Airdrop'u onaylanmış bir testnet. Ne kadar verir, nasıl bir karşılığı olur? Bunu tabii ki bilmek zor ama yapılan işlemler ücretsiz ve kısa olduğu için yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda şu şekilde bir ekrana geliyorsunuz. Bu ekranda şurayı onaylayıp şuraya da mail adresinizi girip devama basıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu ekran geliyor, buradan Create Wallet yapıyoruz. Buraya şifre koyuyoruz. Şimdi bize burada kelimeler veriyor. Bunları bir yere kaydediyoruz. Şuradan kopyaladık. Verify'a basıyoruz ve burada onaylamasını yapıyoruz. Kelimeleri sırayla burada tıklayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı sıralamaya koyuyoruz. Onayladık. Sonra buradaki ekranda onaylıyoruz. Buradaki bir ekranda bize bir secret key çıkarıyor. Bunu da kaydediyoruz. Ondan sonra ekrana geçtik. Koyduğumuz şifreye giriyoruz. Ekrana bu şekilde geldik. Start yaptık. Şimdi buradan cüzdanımızı bağlıyoruz. MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz. Tıkladık. Şimdi burada sekiz tane görev var şu anda. Bunların hepsini sırayla gerçekleştireceğiz. Şimdi ilk önce burada X hesabımızda takip etmemiz gerekiyor. Tıklayıp takip ediyoruz. Bu ekrandan sonra takip etme işlemini yaptıktan sonra burada bunu onaylıyoruz. Bu ekranımız otomatik çıkarıyor. Bunu onayladık ve ilk görev tamamlandı. Şimdi test ağında bize test token'ı claim ettiriyor. Claim'e bastık. Şimdi burası tamam. Daha sonradan şu daha sonradan üçüncü adımdaki claim'e basıyoruz. Cüzdandan bir uyarı geliyor. Onayladık. Evet, bunun da onayı geldi. Şimdi dördüncü adımda hemen claim yapıyoruz. Onay verdik. Şimdi beşinci adıma geldik. Bir şifreleme işlemi yapacağız burada. Start'ta bastık. Şimdi top adres, bu bizim kendi cüzdanımız. Zaten otomatik çıktı. Burada token'ı seçiyoruz. Zaten bize test token'ları olduğu için herhangi bir tanesini seçiyoruz. Bastık. Hepsini kullanmıyorum. on bin tane vermiş. üç bin tanesini kullanıyorum. Encrypt. Onayla. Onayladım. Onayladım. Bir onay daha geldi. Onu da onaylıyorum. Unutmayın, testnetlerde kesinlikle mainnet cüzdanlarınızı, gerçek işlemleri yaptığınız cüzdanlarınızı kullanmayın. Testnet ortamında her şey olabilir. İşlemi tamamladık. Bunu kapattık. Okeyledik. Tekrar görevlerin olduğu yere arttı. Şimdi buna tekrar yollama işlemi yapacağız. Şifrelediğimiz varlıkları. Start. Şurada yukarıdan kendi D O P hesabımızı seçtik. Alt taraftan da göndermek istediğimizi tıklıyoruz. Şuraya. Şimdi ben yarısını kullanacağım. Hatta iki bin beş yüz yazayım. Send. Onay.
Approve. Evet, bunu da tamamlandığını gösteriyor. Yaptık. Okeyledik. Tekrar bizi görevlerin olduğu sayfaya attı. Şimdi şifrelediğimiz varlıkları çözüyoruz. Çözme görevi var. Tıkladık. Burada bizim cüzdanımız. Neyi şifrelemiştik? U S D C şifrelemiştik. üç bin beş yüz tane kalmış. Buna da iki bin beş yüz tane yazıyorum. Ve cüzdan şifremizi yazıyoruz. Cüzdan şifremizi yazdıktan sonra tıkladık, onayladık. Cüzdandaki onayı da yaptık. Buradaki onay da geldi. Close. Bu şekilde işlemleri tamamladığımızı, son bir işlemimizin kaldığını söylüyor. Bu da en az üç kişiyi davet etme görevi. Bu şekilde size bir link verecek. Bunu buradan kopyalayacaksınız. Bu linkinizi istediğiniz arkadaşlarınıza ya da gelip bu paylaşım yaptığım tweet'in altına yorumlara paylaşabilirsiniz. Birbirinizin adresleriyle giriş yapabilirsiniz. üç kişilik kotayı doldurduktan sonra buradaki de otomatik onaylanacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.